Şimdi size şöyle hızlıca bir Philips PowerPro Compact ürününden bir tanesinin nasıl açıldığını göstereyim. Haznesini çıkarıyorsunuz. Yıldız tornavidayla bir, iki, üç. Şuradan dört tane vidaları burada. Gerçi vidaların hepsi aynı. Bir tane de şurada var yatay. beş vida bu içeride. Şimdi şunların size dişlerini göstereyim ben. Çünkü burası bayağı kazık bir yer. Yani can sıkıcı sökmesi hatta. Makine üzerinde göstereyim. Şimdi tırnaklardan bakın, bu dışa doğru bir tırnak, bu tarafa. Bu iç tarafa olan bir tırnak. Sökerken önce biraz bastırıyorsunuz abicim. Bakın bu buralardan oynuyor ya. Sonra eşit bir şekilde iki taraftan da şöyle kaldırıyorsunuz bunu. Burası çıktı mesela. Şimdi bu tırnak ne demiştik? İçe doğruydu. O yüzden bunu bir şekilde ya dışa doğru attırmanız ya da böyle attırmanız lazım. Bu tırnak da içe doğru demiştik. Onu da o yüzden bu şekilde veya şöyle yandan açarak şurayı tam çıkardım. Buralar gerçekten iğrenç bir şekilde sökülüyor. Yani buraları aslında kırma imkanınız bile var, size öyle söyleyeyim. Bakın ben kendim demin söktüm. Ama şimdi yine sıkıntı. Şöyle artık ince veya böyle güzel bir şeyle arasına giren aletleriniz varsa bastırabileceğiniz öyle bir alet. Heh, gördüğünüz gibi çıktı işte. Bir de şurada bir tane, burada absürt bir tane vida var. Şöyle başını göstereceğim size. Böyle saçma bir vida niye koyulur ben anlamıyorum. Şöyle göstereceğim vidayı şimdi. Nasıl bir baş ya? Nasıl bir baştır bu? Bunu şöyle saatçi tornavidasıyla şu şekilde söktüm ben arkadaşlar. İki diş kullanıp sıkıştırarak. Yani bunun özel tornavidası vardır herhalde ama ben böyle bir tornavidaya sahip değilim. Böyle saatçi tornavidasıyla soktum. Şans eseri de mükemmel oturdu, söktüm. Şimdi çıkarmaya şurada iki, içeride beş, yedi vidayı söktükten sonra şeyi söyleyeceğim. Şu etiketin altında sanki vida varmış gibi hissettiriyor ama yok. Ben bunu ısıttım, altına baktım, böyle bir şey yok. Şimdi şuraya sokacağım önce direkt.
Gördüğünüz gibi geliyor alet. Her yer geldi, baş tarafı gelmedi diyebilirim. Burada da vardır bir tırnak belki. Tornavidayla deniyorum o zaman. Aynen. Herhangi bir şey yok. Tornavidayla yine ince tornavidayla buralara bastırdık mı? Hop. Burası gördüğünüz gibi tek parça. İndirelim aşağıya. Şimdi şurada iç tarafında şu ana beyni diyelim. Kabloları toplayan şeyin yanında, dairenin yanında şöyle dibine, bunun için uzun bir vidaya sahip olmanız gerekecek. Uzun bir tornavidaya. Şurada bir söküyorum. Bu büyük ihtimal içine bir şey falan kaçtı. Yani bu bin dokuz yüz watt normalde ama hiç randımanlı çalışmıyor şu an. Şimdi şunu bir sökelim burada. Var mı bakıyorum vidası falan. Vidası falan yok. İçeri doğru, ardından da yukarı doğru kaldırıyoruz. Şurada beyaz bir ucu görüyorsunuz. Bu beyaz ucu oradan kurtarmak için önce içeri doğru, yani makinenin motoruna doğru. Zaten orada çıktığı yerden sonra yukarıya doğru çektiğiniz zaman bu ayrılacak. Şöyle üstüne bırakıyorum şimdilik. Şuradan vidamı sökmeye devam ediyorum. Bu da burada. Burada üç tane vida varmış bu arada. Bir tanesi de altında olduğu için göremedim. Bunu da çıkarıyoruz. Bunu tekrar yerine indiriyorum yavaştan. Tam oturtacak şekilde. Bunlar sol taraf, ayrı tutalım. Farklı galiba. Birazcık çok dikkatli bakmadım ama aynı yani. Olsun. Aynı yer, aynı yerden söktüğünüz vidaları aynı yere takmak her zaman daha iyidir. Bunun için e, ufak bir şema kağıdı yapıp vidaları üstüne de bırakabilirsiniz. Ya da aklınızda tutarım diyorsanız işte sol taraftan söktüm, sol tarafa, sağ taraftan söktüm, sağ tarafa gibi. Yani onu da, burası şu arkadan havalandırmasının çıktığı yerden tutup şunu herhalde dikine doğru aynen şöyle çıkardık. Aman. Şunu da aldık, kenara atıyorum. Şimdi şu ön tarafını söküyorum. Olmuyor. Ha, tamam. Şey sabit. Şunları yukarı çekiyoruz arkadaşlar.
Ya benim en sevdiğim cihazlar ne derseniz kendi başınıza söküp tamir edebileceğiniz cihazların hepsi on numara diye düşünüyorum ben. Şöyle zaten ilk başta göreceksiniz çıkıntısı vardır. Ben <laughs> babamdan yardım alacağım şu an. Başka kimse yok evde. Şunu şöyle bana bir tutması lazım birisinin. Tamam. Şu kapak olayını bulana kadar ömrümden ömür gitmişti benim. Böyle vura vura yanlardan çıkıyor. Yalnız motorumuz temiz çıktı. İçinde bir şey çıkmadı yani. Hmm. Evet, peçete falan vardır diye düşünüyorum. Bir şey sıkışmıştır diye düşünüyordum ben de. Bir şey çıkmadı. Garip. O zaman ne yapıyoruz? Aleti geri yerine koyuyoruz. Tekrar kapatacağız. Kapatırken tek kişi kapatabiliyorsunuz. <laughs> Güzel yanı o. Kapak yani çok böyle ezilip büzülebilen bir şey değil de yine de tabii böyle çok şeyde davranmamak lazım. Şurada iki tane delik var ya, karşılıklı oturacak şekilde buraya böyle koyuyoruz. Evet. Burası yerine oturdu. Şimdi şöyle bir bakalım. Buraları işte silip temizleyebilirsiniz de. Tekrardan. Lastik var mesela. İçini görüyorsunuz. Ben direkt yıkayacağım. İyice kuruttuğumuzdan emin oluyoruz. Hatta makinesiyle direkt. Bunda önemli olan noktalardan bir tanesi, şimdi neyi nereden nasıl çıkardığınızı iyi takip etmeniz gerek. Zaten şimdi şöyle bir şey. Bunda iki tane vida vardı. Bir tanesi dışta, bir tanesi içte. Onları şöyle yerine oturtacak şekilde ayarlıyoruz. Buz bastırmalı zaten. Motorumuz hazır.
Takmadan önce kablosunu ilgili gözden dışarı çıkarmayı unutmayın. Kolayca şu tekerlek kısmını kendinize doğru hafif gevşettikçe zaten otomatik oturuyor. Şöyle çekiyorum. Tuş zaten burada olacağı için şu mekanizma sarma mekanizması. Herhangi bir problemimiz yok gördüğünüz gibi. Bu vida nerenin derseniz yine eşit iç taraftan çıkan. Aslında bunu buradan söküyordum ben ama buradan sökmeye gerek yokmuş. Bu komple buradan yerinden çıktığı için aslında bunu çıktıktan sonra sökmek daha mantıklı. O yüzden içeriden sadece şu dört tane vidayı sökmeniz yeterli. Bunun herhangi bir ilgisi yok. Motorla ilgili bir vida. Evet, ben şimdi takıyorum artık buraları tekrar. O yayında şu dişli yere oturması lazım. Şöyle göstereyim burada. İçine alacak şekilde.